Arkadaşlar eee, bugün video çekmek istedim. Çünkü seviyorum video çekmek. O yüzden eee, bir video çekeyim dedim. Şimdi şöyle odun da kazalım ve köy bulalım.
Eee,
Eee, bunu çok oynayacağım. Bayağı çok oynayacağım. Bunu da alalım. Koş.
Ne
Sonra eee,
hafka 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 herkes koşu kesin kısa deste tahsil kısa deste selam kısa deste selma ben. Hundir da dike koşu yek da makine yek da karatê. Bu da do karatê deste koşu da.
şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Selma Selma jî goma Selma jî goma ez nexwazim da xelkê.
Köyde bulamayız. Zor çünkü. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü like atmadınız, abone olmadınız. O yüzden videoyu hiç çekmedim. Bu sefer lütfen atın. Abone de olun lütfen.
Xêr bû çi çûbû kê xwe çûbû kê
Canlarımsınız. Şurada maden bulduk.
E
Şurada maden bulduk.
çi iştegalî derxistin çi weke çi?
Pıs, öldüm. Öldüm öldüm. Ya ben ne olacağım? Tek blok oynayacağım. Arkadaşlarımla oynamıştım ama ben baştan başlayacağım. Evet, baştan başlıyoruz tek bloğa. Evet.
Çima millet tiştê xwe nabêjin, çima tiştê xwe nabêjin yani ştegalî ketiye serê me de yani. Herke insan herke tiştekî însanekî bare berê peyvê xwe bêjin, çima peyvê xwe nabêjin? He?
Bu arada eşyalarımızın gitmesini kapatacağım.
Telefona min kî nas dike? Tele, telefona min kî nas dike? Çima telefona min dixin?
O yüzden
He? Ji ber telefona min telefona min ti kesê Xeyro wana gelek giran. Wa bakmış yaptı.
Direkt envanteri koru.
Wa bakmış meşgul haline wa bakmış yaptı.
Çıkalım.
Na wa uştağlina.
Şimdi e, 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 level gelsin iyi olur.
Tamam mesela tamam yok bu arada başka yedi yani başka yedi Baila mı başka kes nine yani.
Level gelsin iyi olur.
Telefon kes nine telefon. Mütercim.
Düşüyordum.
Diye mi da
Ama tijdi tijdi gayet tijdi Fatma tijdi telefona min malê mabû ya binakê xistin meşgulê peyda kiribû. Rabbi sûre û her du zarê xwe xêrê nebînin. Ez ê bêje hêlû li xwe rakim. Rabbi
Şimdi e, şöyle
min û zarokê xwe deh meha got mala got Rabbi xêrê nekin bay min memleket jî betal kir.
Şebedi şebedi ve zarok attırma bazbe.
Wiyê min nayê bi milaket jî kê.
şuradan kürek yapalım.
Dem numara kara, dem numara kara.
Xwedê heqê min û zarokê min nehêlê. Huzûra mala xwe xêra xwe Xwedê heqê min nehêlê.
Şimdi arkadaşlar
Gerçekten İsrail çi bawanekî binakê
şöyle direkt çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel oldu. Çekiyor bakayım. Hop tamam. Balta da yaptık. Baharat kasabiliriz artık. O çok iyi. Çok iyi.
Yani yok galiba. Çi soru soruşturma.
Şunu yiyelim. Gitsin. Bununla şey çorba yapacağız.
Tamam beri bağlamış nekir bana. Beri kire xalaq sulala xoda. Beri kire xalaq sulala xoda bağlamış nekir bana telefona kestan peyda kir xora bağlamış nekir bana.
Burada dur, tamam.
Çima
Spiker ve spiker. Arkadaşlar katman kayısı geldiğinde level geliyor. Bunu söyleyeyim. Yani bilenler bilsin, bilmeyenler söyledim tek. Bilmeyenlere söyledim. Şöyle alalım.
Ya duaji xero dina ya xero ma bale wina. Abi
Hemen tekrar arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Belki belki çavdar jî bece bejim.
ser nabeni ser nabeni
Beje beje be belki Demek ki
Şimdi ee, çok sustu. Arkadaş olsaydı daha iyiydi de e, arkadaşlarım var. Ama belki videoda ya oynamak istemezler. Belki ama sorarız sonra. Şimdi buraları şimdi arkadaşlar şuradan böyle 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 yapacağız. Böyle küçük bir şey yapacağım. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Koyunumuz nerede lan? Lan koyunumuz yok. Neyse burada kalsın bunlar. Şimdi şunları da şuraya koyalım.
Na tişta nabêjim.
Ne xêra bavê xwe dike.
Şimdi kapıyı kapattık. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Yapalım bunu. Odun yok değil mi? Var. Tamam, yeter bu, bu, bu bize yeter. Çat yaptık. Bir tane daha yaptık. Şunları yapacağız. Su da olsaydı iyi olurdu da. Neyse. Olur. Ee, şöyle şöyle yapacağız. Şöyle. Boşluk olacak şekilde şöyle yapacağız. Okey. Buraya da bir tane karpuz ektik. Çok iyi. Yan yana yapalım. Tamam böyle. Bunlar büyür. Uzaklara bize. Baltamız vardı. Baltamız nerede? Evet burada. Gel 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 gel. Gel gel. Tamam. Koyunumuz da var. Şimdi baltamızı alalım elimize. Şunları koyalım. Koy. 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 Al. Koy. Koy. Çok iyi. Odun da gelse çok iyi. Level de gelse çok iyi olacak. Odunumuz var. Bir sürü. Level de gelse mükemmel olur. Level istiyoruz. Level gelmeyecek. Level gel artık. Oo, inek de çıktı. Oo, koyun da çıktı. Dur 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 dur. Gelin bakalım peşimden geleceksiniz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bir iki üç baş bas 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 bas. Tamamdır. Çiftliğimiz mükemmel oluyor ama büyütmemiz de lazım. Büyütürsek mükemmel olacak. Büyüteceğiz, büyüteceğiz. Yavaş yavaş, her şey yavaş yavaş arkadaşlar. Her şey yavaş yavaş. Şimdi tavuğu öldüreceğim çünkü buğdayımız yok. Buğday yok. Ve büyüdü. Şimdi çat çat çat. Yeter de artar.
Tamam. Şimdi bunu bir dakika. Buradan geri bir odun alacağım. Mecbur. Yapamıyoruz. Tamam. Akşam oluyor. beş dakikalık sabah yapacağım. Çünkü akşam oluyor. Dur, ben geçelim. Tamam. Tamam. Var. Tamam. Şimdi gelebilirsiniz buraya. Arkadaşlar. Bu çok sıkıntı olur. Hızlı böyle olmaz. Heh, rahat ferah. Çok iyi oldu. Şimdi buraya yapacağız. Mükemmel. Çiftliğimiz hazır. Bakın. Hemen oluyor. Karpuzumuz. Şimdi şuraları bırakalım. Barak, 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 barak. Tamam. Devam ki. Yolumuza devam. Level. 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 Domuz haram. Zıkkım olsun. O. Arkadaş geldi yanımıza arkadaşlar. <coughs> Yeni bir arkadaş. Speak etme, speak etme. Şimdi sizi besleyeyim ya. Öpüşün. Öpüşüyorsunuz. Anam. Gel buraya gel gel. Dur ben seni vereceğim bekle. Burada bir sürü vardı. Çok iyi, çok iyi. Bunu böyle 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 yapacağız arkadaşlar. Bir de inek gelseydi mükemmel olurdu. O küçüklerde geldi küçük. Küçük gelsin. Gel. Geri. Heh, küçük gel. Heh. Kim besliyor? Şimdi bunu besleyeyim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar sakin olun. Hepinize yetecek kadar var.
Tamam. Başka kim? Aha besle diyor. Besle diyor. Besle diyor. Tamam yeter bu kadar. Arkadaşlar burnumda e, bir hastayım. Geçmiş olsun o zaman. Ay, özel her gün burnumu yapıyorum, özür dilerim. Sandık çok iyi. Bak mükemmel oldu bu. Bu, bu mükemmel oldu. Ama bu sonradan da çıkabilirdi ya. O yüzden bunu en son çalışıyoruz. Ama geliştirmemiz lazım bunu. Bunları alalım. Koyalım. Çok iyi abi var. Level gelsin ya. Her şeyimiz kırılıyor artık. Level gel ya. Aha. Mükemmel, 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 mükemmel. Çok iyi, çok iyi. Nerede onlar? Al onları. Çok iyi. beş dakika bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir şey söyledim. Geldik. Hayır, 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 hayır. Tamam. Çok iyi aldım. Aldım. Ölelim, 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 ölelim. Oh. Kemik yiyeceğiz. Kemikle burada ay. İşte kemik tofu yapacağız. Her şeyimiz kırılıyor artık, level gel ya. Çok şey yok artık, level gel.
Hmm, yeter lan. Of. Ya yeter yeter. Yeter. Bunu öldüreceğim. Çünkü bir tane yeter de artar. Bak arkadaşlar izleyin. Kim beslemek istiyor? Al. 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 Lanet olsun al. Al al. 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 Yeter lan bu kadar. Speak it, speak it. Oy. Gördünüz mü? Oy. Oy. Çok iyi böyle. Oy. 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 Bakın şimdi şarkı söyleyeceğim size. Evet. Melek benim. Dur. Derdime çare, baytarım yok. Elime destek, tut ki durayım. Şafak güneşe fermanı geçer içi tatlı sayılı zamanı sancısı ama melek. Bir yandan şeytan, bir yandan Başım zindan yokluk var. Bu kaçıncı şikayetim bilmem. Derdime çare bayıtırım yok. Elime destek tut ki durayım. Sabah güneşi fermanı katarız. Sayılı zamanı sancısı ama melek. Bir yanda şeytan, bir yanda başım zindan yokluk var. Bu kaçıncı şikayetim bilmem. Derdime çare bayıtırım yok. Elime destek tut ki durayım. Şafak güneşe fermanı bereket tatlısı zamanı sancısı ama melek. Başım zindan yokluk var. Bu kaçıncı şikayet. Arkadaşlar doğru bizim su vardı. Su su su. Sınırsız su yapabilir miyiz ya? Bilmiyorum da. Şimdi şuraya koydum. Büyümesi için arkadaşlar. Bir dakika şöyle buğday yapabiliriz. Tamam buğday çıktı. Buğday çıktı, buğday çıktı. Neyse. Buğday çıktı mı yeter bize. Tavuk nerede? Gel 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 tavuk. Of, son anda son anda son anda. Tamam. Al bakalım. İyi burası değildi değil mi? Ha. Burası. Level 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 level. Tamam girdi. Ahaha.
He. Bisiklet sürme. Ya Minecraft. Vi, vi, video çıkıyor.
Aa, hakikaten lan video çekek.
Ben aç, aç, açık şu an. Video. Şarjım yok.
Az.
Evde oyna. Ben de orada oynarım, evde oyna.
Misafir var.
İki bir.
Hiç sevmediğim misafirler geldi. Ee ne diyorsun? Ses çıkıp biraz olduğunda oynarız.
Tamam, ben videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hadi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.